Allame Emînî, 40 yılda büyük zorluklarla hazırlanan ve Gadir olayını ve rivayetlerini konu alan 20 ciltlik El-Gadir kitabının yazarıdır. Merhum Allame Emini'nin oğlu şöyle anlatıyor: Babamı defnettikten bir süre sonra büyük alimlerden biri gelip bana başsağlığı dileyerek şöyle dedi: Ben sürekli Allame Emini'nin bunca zahmet ve hizmetleri karşısında Müminlerin Emîri Hz. Ali aleyhisselamın ona ne bahşettiğini merak ediyordum. Bir gün rüyamda gördüm ki Hz. Ali aleyhisselam bir havuzun başında duruyor ve gelenlere havuzun suyundan ikram ediyordu. Hazret bana bu Kevser havuzudur diye buyurdu. O anda merhum Allame Emînî havuza doğru yaklaştı. Hz. Ali aleyhisselam elindeki tası yere bırakarak elbisesinin kollarını sıvadı. Sonra mübarek avuçlarını suyla doldurdu ve Allame Emini'ye içirerek şöyle buyurdu: Senin benim yüzümü ak ettiğin gibi Allah da senin yüzünü ak etsin.